Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu yılanı nasıl çıkartımı onu göstereceğim. Arkadaşlar, böyle basılı kalın ekrana, sağ köşede böyle bir fotoğraf ekle tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra en sağ köşede bunu seçenek var arkadaşlar. Herkese çıkar zaten. Buradan da oraya gidiyorsunuz. Böyle buraya koyuyorsunuz arkadaşlar, yapılıyor. Baya sizde de varsa videomun yani ben belki videolar sizde varsa yükleyebilirsiniz ama ben de bilmiyorum ama belki yükleyebilir. Mesela hiçbir fotoğraf yok. Bunu en gidiyorsunuz. Şu köşede böyle bir seçeneği var. Böyle aşağıda duvar kağıdını yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdığınızda böyle her tarafa dokunun. Her tarafa dokunun. Biraz daha basılı kalacaksınız. Böyle oluyor. Video sevdiyseniz abone olursanız çok memnun olurum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Easy go.